Merhaba hazırlık sınıfı öğrencileri. Sizleri çok özledik. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz. Eğer okulda olsaydık bugün sizlerle Güneş sistemini inceleyecektik. Hadi bakalım şimdi hepimiz birer astronot olup Güneş sistemini inceleyelim. Güneş sistemi. Çocuklar, Güneş sistemimizde 9 tane gezegenimiz var bu bizim. Ve onun dışında yıldızımız ve ayımız vardır. Bakalım Güneş'e en yakın gezegen Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ve Plüton'dur. Hadi bakalım bu gezegenlerin özelliklerini inceleyelim birlikte. Güneş. Güneş aslında bir yıldızdır çocuklar ve çok sıcaktır. Bizleri çok güzel ısıtır. Yıldız. Çocuklar aslında yıldız büyük bir gaz toplarından oluşuyor ve çok uzak oldukları için bizlere çok küçük küçük gözükmektedir. Bize en yakın yıldız ise Güneş'tir. Ay, dünyanın etrafında döner ay, biliyor muydunuz? Onun en net geceleri görebiliyoruz. Çünkü güneşten aldığı ışıkla parlamaktadır. Ve aynı zamanda ayın üzerinde kraterler vardır. Bakın irili ufaklı, büyük küçük kraterlerimiz var. Astronot, biliyorum hepinizin astronotla alakalı bir fikri var. Ama bir de benden duyun bakalım. Astronotlar uzaya giden bilim insanlarıdır. Ayın üzerinde yürürler ve uzay kıyafetleri giyerler ve aynı zamanda uzay mekiğine binerler. Merkür Güneş'e en yakın olan ilk gezegenimizdir. Güneş'e çok yakındır ve bunun da üzerinde ay gibi kraterleri vardır. Bakın yine büyüklü küçüklü. Venüs Güneş'e ikinci yakın gezegendir. En sıcak gezegen Venüs'tür. Burada hiçbir canlı çok sıcak olduğu için yaşayamıyor çocuklar. Bu hangi gezegen? Evet, Dünya, bizim gezegenimiz. Dünya Güneş'e yakın olan üçüncü gezegendir. Sıcaklık bakımından canlıların yaşaması için en uygun gezegen Dünya'dır. Mars, Güneş'e yakın dördüncü gezegenimiz. Ona kızıl gezegen de denmektedir. Mars, Güneş sistemindeki en büyük yanardağa sahip bir gezegendir çocuklar. Jüpiter. Jüpiter 5. gezegendir. O en büyük gezegenlerden bir tanesidir ve içinde zehirli gazlar kaplıdır. Gezegenimizin içinde burada zehirli gazlar kaplı olduğu için çocuklar Jüpiter gezegeninde de yaşanmamaktadır. Satürn. Evet, hemen hemen birçoğunuzun en sevdiği gezegen. Çünkü halka var içinde, değil mi? Hadi bakalım Satürn'ü inceleyelim birlikte. Satürn 6. gezegendir. Yüzeyinde buz kristallerinin oluşturduğu halkaları görebilirsiniz. Bakın bakalım şöyle. Halkası burada ve üzerinde buz kristalleri var. Ayrıca Satürn çok rüzgarlı bir gezegendir çocuklar.
Uranüs 7. gezegendir. Mavi, yeşil, mavi ve yeşil renkleri vardır. Ve Uranüs kendi etrafında dönen bir gezegendir. Renk olarak dünyaya benziyor, değil mi? Neptün 8. ve Güneş'e en uzak gezegendir. Ve çok fırtınalı, çok rüzgarlı bir gezegenimizdir. Plüton. Çocuklar, bu Güneş'e en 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 uzak gezegen ve aslında en çok gezegen Plüton'dur. Ve aynı zamanda insanlar ve bilim insanları bu gezegenlere cüce gezegen denmektedir. Evet, gezegenlerimizi inceledik. Şimdi bakalım Dünya ve diğer gezegenler arasındaki farklar nelermiş? Dünyamızda oksijen ve su vardır. Canlıların yaşamak için ihtiyacı olan şeyler sadece bizim dünyamızda bulunmaktadır. Dünyada en uygun sıcaklık var. Bazı gezegenler güneşe çok yakın, bazıları ise çok uzak olduğu için uygun yeterli sıcaklık elde edilememektedir. Ama dünya ortada olduğu için bizim gezegenimiz en uygun sıcaklık bizim gezegenimizdedir. Dünyamızda hayvanlar ve bitkiler bulunur ve çok rahat bir şekilde yaşamlarını sürdürebilmektedir. Diğer gezegenlerde bunu yapamıyorlar. Dünya yaşam için en uygun olan tek gezegen ve güneş sistemidir. Bugünlük bu kadar derslerimiz. Şimdi sizinle birlikte şarkı söyleyelim ve daha sonra kitap okuyalım. Hoşça kalın. Adımı sorsan Merkür derim, güneşe en yakın benim. Adımı sorsan Merkür derim, güneşe en yakın benim. Ben bir sıcak bir gezegenim, yavaş yavaş dönerim. Ben sıcak bir gezegenim, yavaş yavaş dönerim. Adımı sorsan Venüs derim, bulutlarım var benim. Adımı sorsan Venüs derim, bulutlarım var benim. Dünyaya çok benzerim ama tersine tersine dönerim. Dünyaya çok benzerim ama tersine tersine dönerim. Adımı sorsan dünya derim, kayalarım var benim. Adımı sorsan dünya derim, kayalarım var benim. Mavi gezegen derler bana, canlıların tek eviyim. Mavi gezegen derler bana, canlıların tek eviyim. Adımı sorsan Mars derim, çok soğuk bir gezegenim. Adımı sorsan Mars derim, çok soğuk bir gezegenim. Kızıl gezegen derler bana, fırtınalarım var benim. Kızıl gezegen derler bana, fırtınalarım var benim. Adımı sorsan Jüpiter derim, en büyük bir gezegenim. Adımı sorsan Jüpiter derim, en büyük bir gezegenim. Hem yağışlı hem Hem de hızlı dönerim. Hem yağışlı hem fırtınalı hem de hızlı dönerim. Adımı sorsan Satürn derim, halkalarım var benim. Adımı sorsan Satürn derim, halkalarım var benim. Buzdan kayadan çekirdeğim, sert rüzgarları estiririm. Buzdan kayadan çekirdeğim, sert rüzgarlar estiririm. Adımı sorsan Uranüs derim, yuvarlanan top gibiyim. Adımı sorsan Uranüs derim, yuvarlanan top gibiyim. Yana yatmış gezegenim, kocaman bir buz deviyim. Yana yatmış gezegenim, kocaman bir buz deviyim. Adımı sorsan Merkür derim, bakalım neredeyim? Adımı sorsan Neptün derim, bilin bakalım neredeyim? Sonuncusuyum gezegenlerin, güneşe en uzak benim. Sonuncusuyum gezegenlerin, güneşe en uzak benim. Adımı sorsan gezegen deriz, döne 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 gezeriz. Adımızı sorsan gezegen deriz, döne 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 döneriz. Evet çocuklar, şarkımız bu kadar. Siz de zaman zaman tekrarlayabilirsiniz. Çocuklar, sizlerle güneş sistemini inceledik ve birlikte güneş sistemi ile alakalı şarkımızı söyledik. Şimdi biraz da kitap okuyalım. Mumi güneşi arıyor. Mumi her sabah güneş doğmadan uyanırdı. Güneş doğarken kahvaltısını yapar ve arkadaşlarının yanına koşardı. Gün boyu ormanda arkadaşlarıyla oyun oynardı. Tıpkı sizler gibi siz de okulda arkadaşlarınızla oyun oynamayı çok seviyordunuz ve eminim özlemişsinizdir. Mumi o sabah erkenden uyanmış ve kahvaltısını yapmıştı. Güneşin doğmasını beklemeye başlamıştı. Ama o da ne? Güneş bir türlü yüzünü göstermiyordu. Dağların arkasına gizlenmişti. Güneşin doğduğu yerde kapkara bulutlardan başka hiçbir şey yoktu. Mumi bir süre daha bekledi ama güneş hala doğmamıştı. Telaşa kapıldı ve dışarıya fırladı. Hemen babasını bulmalı ve ona güneşin neden doğmadığını sormalıydı. Mumi yolda arkadaşı Zıp Zıp'a rastladı. Zıp Zıp da güneşin neden doğmadığını merak etmişti. Mumi'nin babasını bulmak için beraber ormana gittiler. Ama ormanın içi çok karanlıktı.
Yolu aydınlatması için ateş böceğinden yardım istediler. Birkaç saat sonra Mumi'nin babası ormanda odun keserken buldular ve ona doğru hızlıca koştular. Mumi, "Baba!" diye haykırdı. "Güneş yok, güneş kayboldu. Bugün güneş doğmamıştı," dedi. Mumi'nin babası gülerek anlatmaya başladı. Bakın çocuklar, güneş her zaman doğar. Şu anda da doğmuş ve çoktan yükselmiştir. Sadece önünü bulutlar kaplamış. Bulutlar gidince o yine her zaman olduğu gibi dünyamızı aydınlatmaya devam edecektir dedi. Bu sırada kara bulutlar dağıldı ve güneş ortaya çıktı. Mumi ve arkadaşları güneşi sevinçle karşıladılar. Onlar güneşe, güneş de onlara gülümsüyordu. Evet, kitabımız bu şekilde. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.